Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkın'ın 66. bölümünden yeni spoiler var. Onları sizlere iletiyorum. Seyran'ın kaçırılmasının ardından kurtarılırken hamile olduğu ortaya çıkacak. Hastanede anne olacağını öğrenecekler ve Ferit'le Seyran buna çok sevinecek. Ben şimdi Asuman'dan en çok size bahsedeceğim. Seyran'ın kaçırılmasının ardından Yalı'da herkesin başı karışmışken korumaları falan Asuman Yalı'dan kaçarak Doruk Hoca'nın yanına gidecek ve birlikte olacaklar. Yalı'ya dönmesi ise Suna'nın yardımıyla olacak. Suna korumaları oyalayacak ve Asuman öyle Yalı'ya girecek. Bir sonraki videomda daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Videolarımı beğenip paylaşmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.